Merhabalar arkadaşlar. Şu an öylesine Atlas çekiyorum. Çok ses var. Anlamadıysanız tekrardan söylüyorum. Atlas'ı cidden bu sefer takip ediyor. Atlas'ı takip etmece. Nereye?
Çaydanlık sıcaktır.
Koç ko ay.
Alayım seni kucağıma.
Bu video sadece Atlas'ı yer var. Ve sana. Evet arkadaşlar, böyle Atlas yemek diye diye nereye, nereye gideceğini asla bilemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burası Atlas'ın oyun odası. Buradan deviriyor, deviriyor, deviriyor.
Ama deviremedik. Devirdi.
Devirecek demiştim.
Atlas seni gel sen
O ne?
Al.
Bu ne be?
At.
Ya.
Atlas'ın şeylerini toplayalım. Hadi gel.
Ben videocuyum, ben video çekiyorum.
Hadi Atlas'ın oyuncaklarını.
İşte arkadaşlar hem Atlas'ı takip ediyorum hem de Atlas'ın odasını toparlıyoruz.
Ben Atlas'ın oyuncaklarını.
Bu videonun adı ne olsun bir türlü bilemedim. Ne video çekerken artık düşünürüm. Isırma bakayım, ısırma.
Bunu da koyalım.
Mi. Arkadaşlar bu videonun adı Atlas'ı takip ediyorum. Çok komik. Sen abla sen sence bu videonun adı ne olsun? Atlas'ı öyle takip ediyorum. Atlas'ı takip ediyorum. Komik olsun mu?
Yanına.
Hayır.
Geçen sene Ulaş tutturmuş, ben evde kalacağım. İşte ben kalırım. Nasıl kalacağım diyorlarmış. E ne yiyeceğim? Ben kendime karnabahar çorbası yaparım.
Şey mutlu değil herhalde.
Bir şey yok. Hayır hayır, biz seni bırakacağız. Tamam. Hadi Aysima, çek Ulaş'ı hadi. Hoşça kal yapın. Çek onu son defa.
Görüşürüz arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bay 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 bay.
Bay bay.
Bay bay.
Hadi bakalım.
Ve bay bay.
Bay bay. Şey, Ulaş var ya.
Hadi görüşürüz.
Hadi kapatalım.